Merhabalar arkadaşlar, Tatli Dil'e hoş geldiniz. Bugün Ordulu komşularımızla Ordu usulü börekli kuru yufka yapacağız. Hadi buyurun tarife geçelim. Hamuru için unumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz. Tuzumuzu, yumurtamızı, sütümüzü, yavaş yavaş suyumuzu da ilave ederek kulak memesi yumuşaklığından biraz daha sert bir hamur yoğuruyoruz. Orijinal tarifinde sade tuz, un, suyla yoğruluyormuş ama benim komşularım süt ve yumurta ile çok daha lezzetli oluyor diyorlar. Tercih sizin artık arkadaşlar, nasıl yapmak isterseniz. Komşum bu göstermiş olduğum miktarın tam 12 mislisini yapmıştı. Börek yapacağımız tepsi veya tavanın büyüklüğüne göre bezeler alıyoruz. Bezelerimiz 10-15 dakika kadar dinlendikten sonra yufkalarımızı açmaya başlıyoruz. Yufkamızı sacımıza seriyoruz. İki tarafını da hafiften pişiriyoruz. Ve bu gördüğünüz dönen aparatın altına odun ateşinin korundan yerleştirdikten sonra dönerek yufkalarımızın her iki tarafını da kabartıp kurutarak pişiriyoruz. Evet, piştikten sonra yufkalarımızı üst üste koyuyoruz.
Yufkalardan sonra biraz da gözlemeler yapıldı. Evet arkadaşlar, yufkalar bu şekilde pişirilip kurutulduktan sonra temiz örtülere sararak kuru ve serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Evet, deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Tariflerimi ve videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.